Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunzagun Gaming'in başka bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'te kaldığım yerden devam etmeyeceğim. Sizin haritalarınızı oynayacağım. Evet, uzun bir aradan sonra sizin haritalarınızı oynayacağım. Texture pack yok. Evet, klasik olarak. Aslında bir tane texture pack indirdim de denemedim daha. Keşke atsaydım onda. Onu da bu videoda denemiş olurdum. Her neyse, single player'dan işte Cabbar Cevahiroğlu'nun haritasını oynayacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir <laughs> şey var. Aslında ben bugün Egansland'i yine oynamayı planlıyordum ancak videoyu çekerken çok berbat, yani iğrenç, saçma, berbat, yani ne bileyim artık bilemiyorum, bir dakika dur. Heh. Saçma sapan şeyler oldu. Ben de videoyu sildim. Haritayı rezil ettim yani, bildiğiniz evi değiştireyim derken evi rezil ettim falan. Onu ben bir tek başıma oynarken evi adam edip şey diyeceğim. Kaldığım yerden devam edeceğim Egansland'e. Ama onu adam edene kadar sizin haritalarınızı oynayacağım. Hadi o zaman başlayalım Cabbar Cevahiroğlu'nun haritasıyla. Burada bir çatışma olmuş. What the fuck? Ok. Sen ne yapıyorsun burada? Dur. Sıçra. Sıçra. Hadi kurtarabilirsin buradan. Aa, öldü. Olmadı ki bu. Neyse. Biz ilk önce şuradan çıkmaya çalışalım. Hös lan. Cesedimi takip ediyor. Nedir? Kapı. Evet. Kapatalım da arkamızdan bir şey. Oo, bir sürü sandık var. Umarım içleri boş değildir. Bir dakika. Bir şey. Bir yazar. Otomatik ok atar sistemi. Oo. Otomatik ok atar sistemi. Redstone'u tabelayı kırıp yere yerleştir. Sistem çalışacak. Sandıktaki redstone'u al. Aldım. Redstone'u tabelayı kırıp yere yerleştir. Sistem çalışacak. Ha, anladım, tamam. Çözdüm, evet. Ama şimdilik gerek var mı? Yok. Şu sandıkların içine bakalım. Tabii ki hiçbir şey yok. Açılır mısın? Açılmıyor tavana yakın olduğu için. Oha, 60'tı. Ha. Bunlar ok şeyinin şeyleri herhalde. Buradan alıyor şeylerini, oklarını. Bir deneyelim bakalım. Oha, otomatiğe bağladı harbiden.
Oha! Çok iyi lan. Minecraft'te yani bu redstone sistemini kullanılarak yapılan daha iyi şeyler falan var. Hesap makinesi bile yapıldı da yani. Tebrik ettim yani. Helal yani, vay anasına yani ya. Yalnız bir dakika. Bu arkadaşı bir durduralım. Da artık durmaz herhalde. Durmaz bundan sonra bu. Bozduk. Al bozduk işte haritayı ya. Harbiden bozduk yalnız. Oha lan orada. Lan o zombi ne yapıyor öyle geziyor <laughs> tren şeyiyle, manyak. Bu ne? Yalnız onu durdurmanın bir yolunu. <laughs> Yalnız o haritanın ağzını etti şu an, farkındasınız değil mi? Şu an lag oluyor bende. Şuradan çıkmam gerek. <laughs> Burada ne var? Bu tahtalar kır, basket sahası içeride. Woo! Lan! Ya sen ne yapıyorsun be? Öl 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 öl. Öl. Öl öl öl. Öl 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 öl. Ölmüyor. Lan! Ya lanet olsun ya. Al ya. Ne, evine hoş geldin yabancı. Sen İstanbul şehrinde olan patla. Sen İstanbul şehrinde olan patla. He. Ama patla ama sonucu <laughs> kurtulan biri. Ay çok kötüyüm. Patla. Ama sonucu kurtulan insanlardan birisin yani. Bunu bil. Patla ama <laughs> neyse tamam, adamların şeyle dalga geçmeyeyim. Onu dövecekler yoksa beni. Burada senin için gizli bir maden alanına bir miras bırak bira miras bira neyse. Bira tık, heyecan yapmayın, bira yok. Zombiler bulamasın diye gizledik zaten, onları bulmak senin için sorun olmaz herhalde. Püf, ne ki lan, bulurum lan 5 dakikada istediğin bulmak. Ulan buluruz lan, tamam. Köyüme bazı eğlence yerleri yaptırdım, umarım eğlenirsin. Evet, bir zombi tarafından aman skeleton tarafından öldürüldüm de benim kapının önünden ne geçti öyle, camın önünden? Neyse ben uyuyacağım. 2 kişilik yatakta hem de, yaşasın. Neyse uyanalım da bir. Heh, gündüz oldu sonunda ve hala yağmur devam ediyor. Tamam evet, buralar boş. Şu yağmur da duraydı bir iyiydi. İnelim, inelim, inelim.
Açıl. Kapan. Senin için bu sandığa yemekler bıraktık. Afiyet olsun. <laughs> Oo, bir sürü kek de var. Aa, bu da yanıyor. Niye yanıyor? Sen niye yanıyorsun? Neyse. Oo baby. Oo, kurabiye. Stick alalım yanımıza biraz. Cookie alalım. Severim kurabiye. Fish de alalım. Cooked pork chop'a gerek yok. Domuz eti. Şimdilik gerek yok domuz etine. Bunlar gayet iyi. Bakın buralarda. Ya niye <laughs> buralarda bir şey yok? Ayrıca bu kapılar sanırım, bu kapılarda bir tuhaflık var. Kapıları bari düzeltelim. Bari bir halta yarayalım değil mi? Heh. Bakın ne de güzel oldu. Evet şimdi. Bu ne lan? Lan! Al ya. Tuzağa düştük. Ne oluyor lan böyle tuhaf sesler? Heyecan yaratmayın. Şu çiçekli alanı da bozmak istemiyorum ama. Ya her türlü bozacağız ama. Neyse, çiçek tekrar dikilir canım. Bakın dikeceğim şimdi. Bakın bakın bakın. Bak. Bak ne güzel oldu. Daha haritayı inceleyemeden öldük yalnız, o kötü. O kötü oldu. O kötü oldu. Çok kötü oldu. Burası neymiş merak ettim. Nedir mı? Nedir ya bu nedir? Nedir ki? Nether'a gitmeden Nether'e bir dakika. Nether'e gitmeden önce mirastaki eşyalar ve biraz abi yetmez, onu biliyoruz. Bir az. Yemek al yanına, bence lazım olacak ama mirası bulmalısın. Ha lan, istediğim gibi giderim. Nedir portalı, evet. Ama ne derler benim hakkımda? Sabri Nether'a gitmez. Oraya gideriz bir ara. Bu haritadan gideriz canım. Ne de olsa bu da bozuk. Şunu da düzeltelim bari. Bir halta arayalım. Bari haritanın bir adı falan olsaydı. Cebbar ne ya? Uf. Dayak yiyeceğim kesin artık, bundan eminim. Cebbar dedim çocuğun adına. Uf, kendimden nefret ediyorum. Neyse ha. Cabbar Cevahiroğlu'ndan bilmem ne bilmem ne haritası. Ha neyse. Şeyler buradaymış. İyi, geri aldık hepsini neredeyse. Şimdi.
Bu hala ok mu atıyor ya? Ha yok, boşa atıyor artık. Bunu durdurmanın bir yolu yok mu acaba? Cabbar. Heh, varmış. Gördüğünüz üzere. Ya bir dakika, ben şunları niye kırmıyorsam. Tamam, ok bitti. Boşa atıyorsun artık. Anladık onu. Gayet güzel de sistem yapmışlar. Tebrik ediyorum o konuda. O polis niye dışarıdan geçti öyle zortlayarak ya? Bir dakika ya, burası ne? Bu ne? Futbol sahası. Hurra! Futbol sahası. Futbol sahası var. Yaşasın. Eğlence, eğlence alanı işte. Eğlence alanı. Da şimdi. Evet. Kale. Evet. Evet. Mor siyah yalnız hangi takımın renkleri bilgim yok. Evet ama serbest. Gol oldum. Gol oldum. Ne top herifmişim. Gol oldum. <laughs> Durun gol atayım bari. Evet Sabri. <laughs> Yalnız Sabri deyince de direkt Sabri Sarıoğlu geliyor. Bir de futbol sahasındayım şimdi. Şimdi klasik Sabri hareketi yapacağım, durun. Sabri, Sabri ilerliyor. Sabri topu atıyor. O nasıl gidiyor top? Topu atıyor ve kendi kalesinde korner oluyor. Sabri ne yaptın Sabri? Sabri oyuncu değiştirme hakkımız da dolmuştu. Sabri ne yaptın? <laughs> Sabri demek zorundayım. Bunu amına kodun ortalığın Sabri ya. Ne yaptın ya? Allah belanı versin, ben gidiyorum Sabri. Yapacağın <laughs> işi Sabri, ben gidiyorum. Şimdi başka ne var? Bir dakika ya. Aa, davuk. Seni yumruklarım davuk. Şurası ne? Burası ne? İçinde creeper patladı. İçinde kalmış creeper demek ki. Creeper içimde kaldı. Çok batıyordu bana, patladım. Creeper da içine her şey çok atıyor canım ya. Niye ki ya? Niye böyle yapıyorsun creeper? Bu tahtaları kır, basket sahası. <laughs> İçeride basket sahası. Basketbola bayılırım. Basketbol favori sporumdur da. Şimdi niye yani buraya kapı yapmıyorsun da tahtaları kırıyoruz? Salon sporu olduğundan dolayı mı? Da yani salon sporu diyorsun, hani böyle bir ağırlığı olur salon sporunun.
Yalnız bu da şeydeki bu hani aldığımız var ya küçük böyle Game Boy'lar içinde Tetris olur, tank dövüş oyunu olur. Bak şuraları at abi. Şuradaki ikilileri at. Al sana o tanklardaki şey, o tanktaki tank yani o tankın tank tank tank. Thank you very much. My name is Sabri. Neymiş Sabri? Neymiş bakayım adım? Sabri. Evet, bunu da öğrendik. Bir dakika, havuz. Aa, oturabiliyor muyuz? Tabii ki de hayır. Üstüne çıkabiliyoruz ama. Akıntı sorununu çözemedim, kusura bakma. Önemli değil. Zaten ben deniz havasını yakalamak istemiştim. Her zaman havuzda böyle akıntıda olmalı. Yalnız o akıntının sebebi sanırım eksik su. Bir kova falan olursa bulursam kovayla düzeltilebilir o. Aha bu da öttü. Her neyse arkadaşlar, Cabbar Cevahiroğlu'na ilk önce teşekkürlerimi ileteyim bu haritayı yolladığı için. Sus lan. Bir son <laughs> sus lan şey dedim. Bu arada her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook bir yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oradan videoyu paylaşabilirsiniz. Haritalarınızı da gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.